Arkadaşlar hepinize selamlar, hepiniz hoş geldiniz efendim. Ee, Auto Chess'te bu sefer de duo olarak e, mücadele vereceğiz Alp abiyle beraber.
Merhaba.
Bakalım. Abi sen ne seçiyorsun bu arada şeyden, Limited e, Hero'lardan?
Bunlar yeni gelmiş de bakacağım.
Hiçbir fikrim yok diyorsun eğer.
Evet. Çünkü ilk defa oynuyorum bu yeni şeyi. Uzun süredir oynamıyordum. Sen beni gaza getirdin.
Oh, magic conch shell, listen and you can hear the sea.
Bir Assassin deneyeceğim abi ben.
Aa,
Aa bak, iki tane çarımı seninle paylaşabiliyorum galiba. İki çarın buff'ını. Bilmiyorum ama toplam yüz seksen H P'miz var, böyle ortak gösteriyor H P.
Have you seen Gawk at four o'clock?
Abi sen sahaya adam koymadın mı?
ben e, koymadım çünkü adam seçiyordum.
Abi bunlar bizim anamızı katladı.
Neyse neyse toparlarız. Dur. İlk elin günahı olmaz.
Abi ilk elden
Ben bu duoyu ilk defa oynuyorum. Bir dakika.
ilk elden şerefimiz, namusumuz, haysiyetimiz kalmadı abi.
one hundred push-ups, one hundred sit-ups.
Lan bunu nasıl atıyorduk buraya?
Allah'ını seviyorsan adam koy.
Bir dakika. Heh,
Minyon roundunda dayak yenir mi ya?
yenir yenir olur olur.
Güzel zaman geçiriyorsan ne mutlu bana. Sacrifice, sağ olasın. Yayında videoya giriş yaptığında benim garibime gidiyor. Senin garibine gidiyor mu? Ama şöyle düşün kanka, sen yayını altı saattir izliyorsun mesela. altı saattir, yedi saattir. Diyorsun ki bu adam ne diyor? Alp abi bizi katlattırdın abi.
Bu niye böyle oldu ya?
Diyorsun ki
Minyon roundu değil miydi şimdi?
abi doğuda değil demek ki.
Ha.
Hani diyorsun ki bu adam ne diyor ama videoda izleyen adam hani e, beyler hepinize selamlar hoş geldiniz dediğinde aa diyor tamam adam videoya yeni girmiş.
Ben bu
Kral bana adam vereceksin mi adam?
I'm coming out.
Bak sol kenarda adamlar var, bana bir adam vereceksin mi? Sana zahmet.
Come with me if you want to live.
Adam da koyamıyorum ki. Alp abi bak şu sağ kenara adam sürükle bir tane, kurban olayım. Sağda iki tane boşluk var ya, o benle e, paylaştığın karakter.
E, senle paylaştığım karakter.
Hı hı.
Hey.
Oraya bak misal farklı bir assassin koyarsan on numara olur. Ben sana iki tane assassin verdim. Hani bir üç assassin kombosu yaparsın sen de kendi board'unda.
Tamamdır.
Böyle mümkün mertebe güçlü yıldızlı çarlarını ver abi.
You.
Warrior Mario ver, bir şey ver, kendimizi savunalım. Goblinler, evet goblinler çok güçlü canım.
Oh, magic conch shell.
Şimdi bu e, sağda iki tane şey var. Onu mu sürükleyeceğim?
Evet. Evet abi oraya sürükle, hem sen kullanıyorsun hem bana geliyor. Bir tane warrior sürükle, bokunu yiyeyim.
Sürükleyeceğim de. Bir dakika.
Tut sürükle direkt pat diye gelir oraya.
Hah. Allah razı olsun bak. Eksi verdin bana. Ben de şimdi üç warrior buff'ı açıldı.
O süper.
Hah. Şimdi sende de eksik bir şey olduğunda abi sen bana söyle. Varsa benim elimde ben sana göndereyim.
He.
Misal warrior'um da eksik.
Tamam.
Ben sana iki yıldız bir assassin veriyorum. Ee, aynen aynen.
Paslaşacağız.
İki çarımızı ortak kullanacağız. Hem sende hem bende.
Ay bu çok güzelmiş ya. Ben bilmiyordum bu modu.
İşte ilk kez deneyimlediğimiz için abi. Turlar hızlı geçiyor bu arada. Katladılar bizi ya.
Senin adamın var, alayım mı Fallen Witcher?
Ee, al abi koy sahaya, ortak kullanalım. Şu Assassin'in yerine onu koyarsın. Bir tane Goblin Assassin var ya.
Ee, şunu alalım.
Bak hatta ben de sana güzel bir buff vereyim abi. Şimdi Volcanic buff'tan dolayı senin e, hem sahada eksin var hem benim bu var ya sahada.
Aynen. Evet.
Can buff'ı kazanacak. Artı yüz elli can alacak ikisi.
Cave Claw'ımız var. Cave Claw buff'ımız var.
Ben de şöyle warrior'ları senin oraya çekeyim. Ama Fallen Witcher'ı bana vermedin kral.
Heh, heh, heh.
Benim tarafa koymadım onu.
Aha büyücüler. Eyvah.
Ama bizde üç assassin var işte. Assassin de değiştirebilirsin abi misal. İkimiz de Goblin Assassin koymuşuz sahaya. Benim Goblin Assassin iki yıldız. Sen o Goblin Assassin'i satıp ayrı bir Assassin koyarsan buff açmamıza yardımı dokunur.
Tamam. Hemen. Şimdi şunu bir alalım.
Farklı geliyor değil mi böyle ilk kez oynadığın için?
Evet evet. Şimdi biz buff'ı aldık mı? Ben bir assassin koydum.
Aa, abi şey Goblin'in sağ alttaki Goblin'in yerine sürükle.
Hmm. Hı.
Hı. Bak misal aynen ikimiz de aynı çere koyduk ama bende üç e, Assassin açıldı. Sende açık mı üç Assassin?
üç assassin yok. Bende iki assassin var.
Ha senin sahaya bir tane daha koyman gerekiyor, anladım. Şu öndeki warrior'ları falan upgrade'leyelim de bir.
Farklı bir assassin koyarız ya.
Ben bunu satayım o zaman. Bunu atayım sahaya. Alp abi bana üçüncü Assassin'i verdi çünkü. Ben de onun için warrior'u koydum sahaya.
Bak mesela ben neyi denemiştim biliyor musun Samet? Bu Cave Claw'ı dörtlemiştim.
Hı.
Kendim solo oynarken. Onun da ayrı güzel buff'ları var. Mesela defans veriyor.
Bu can veriyor, defans veriyor.
Hı hı.
Tabii Cave Clan çok iyi abi.
Evet.
Cave Clan'ı altılayabiliriz ama onun için şeyi seçmemiz lazımdı.
Şimdi ne istiyorsun?
Abi sen kafana göre kendi board'unu oyna. Benim burası sağlam. Paramız ortak mı? Sende kaç para var abi?
otuz.
Bende yirmi dokuz, tamam, para ortak değil.
<laughs> Öyle olsa batırırdım seni şu an.
Why poison my mark when you can fly?
<chuckles> Hımm.
Ay, İkimiz birbirimizi batırırdık abi.
<chuckles>
Abi Assassin'i değiştirme fikrin var mı? Sana bir şey lazımsa ben onu vereyim. Değiştirmeyeceksen ben elimdekini satacağım.
Valla Warrior ver istersen.
Bir warrior daha mı vereyim?
Warrior ver bana. Ver. Üçleyelim onu.
Tam task'ı verdim sana.
Tamam. Warrior buff'ı iyidir her zaman ya.
üç Assassin dursun da şimdilik. İleride board'u değiştiririz. Afalladık, neye uğradığımızı şaşırdık ya. Nerede ne var, ne oluyor?
Evet.
Ama iyi topladık abi.
Aynen ya.
Minyon roundunda dayak yedik yani.
<chuckles> İkinci round'da da dayak yiyince sen de alarm zilleri çalmaya başladı.
Kırpız ne diyorsun? Erkek evladı oyun geçsene abi. Büllüğünü yerim ama bunu izlemem diyor.
This war song needs more hell screams.
Sevgin gözlerimi yaşartıyor kardeşim. Teşekkür ederim. E ben X toplamıyorum abi o zaman.
Evet.
Sen Axe topluyorsun çünkü.
Olur. Eee, Werewolf alı Tusk alayım mı Tusk?
E kendine al abi tabi.
We're wolves.
Hayır yok. Mesela sen alıp ben alıp ikileyip üçleyebiliyor muyuz peki öyle?
Buff'ı açılır sadece. Bak ben misal sana task yerine istersen Werewolf'u göndereyim.
Ha.
E, ikilemez. Buff üç şey buff açılır sadece.
Altıda beş bir tane fazla.
Aga bizim builder'lara da göz dikti de.
Evet evet çok enteresan bir arkadaştı ya.
Ben bunu izlemem. Bir de açık açık yazıyor. Ya işte ama dürüstlük, dürüstlük, dürüstlük. <laughs> Aleykümselam Femo, hoş geldin. Biz bu el yattık mı ya? Bu sahayı dondurmayı şu adam atıyor bu arada.
O el bir
Erkek adam oyunu oyna bak, erkek. Benimkiler de aynı, görüyor musun senin? Erkek.
The universe is made up of protons, neutrons, electrons, and morons.
Proton, nötron, elektron ve moron. Yani neyin şeyi bilmiyorum da.
Welcome to the Marine.
Benim aga bunları söyleyip duruyor. Aa, bir hani bir çarmar ikilesek, bir bir şeyler yapsak yok mu hocam ya böyle elli gold buff'ı var mı acaba burada? Nasıl geliyor gold? Geliyor evet, elli gold buff'ı var. Bizde bir de win streak var böyle yani.
I used to be
Evet.
Allah'ın nasıl bir sevdiği kuluyuz bilmiyorum ama kazanıyoruz bir şekilde.
<laughs> Dualarla.
Vallahi dualarla kazanıyoruz abi.
Ya senin yanında at at olan bir şey var.
Baskı çekelim.
Şövalye var. Benim rankım dokuz mu neydi? At mıydı? Öyle bir şey.
Sen şeysin abi o zaman işte ya. Sen atsın evet.
Evet ben atım.
Alp abi bir at.
Assassin mi değiştirmemiz lazım? Ne yapmamız lazım anlamadım ki. Kral elinde böyle iki yıldız çarlar varsa onları da alırım. Bak ben sana iki yıldız bir warrior vereyim mi?
Tamam.
Werewolf'u atayım, iki yıldızı vereyim onun yerine.
Ver ver.
Sahanda destek olsun sana. Hoş geldin Darov.
Lan bu sefer yattık ama ya.
Yo, ben yapmadım abi.
For the tundra.
Malum. Ben yattım.
one hundred push-ups. One Wolves in wolf's clothing.
Şimdi şöyle yapalım abi.
Takım.
Bak ben sana iki tane çar gönderiyorum.
Heh,
Bu ve bu.
tamam.
İki tane iki yıldız warrior var.
Şimdi sen ne istiyorsun? Soul Breaker göndereyim mi sana?
Abi elinde iki yıldız ne varsa onu yolla sana zahmet ya.
Spin, slice and sweat, blade fury.
Ee, ben sana Soul Breaker göndereyim.
Oh.
Elinde iki yıldız ne varsa.
Have you seen Gawk at four o'clock?
İki yıldız bir şeyim yok da benim.
Abi sen bana niye aynı dandik <laughs> şeyi gönderiyorsun?
Hayır, sende Soul Breaker yok mu?
Var da ikilenmiyor ki abi.
Aa, dur.
Hani komboya falan da bir etkisi olmuyor.
Hmm.
Öyle takılıyoruz. Ben üç warrior üç şey açacağım. üç warrior üç assassin açacağım. iki yıldız çarın yok mu?
Ben bu modu hiç yükledim.
Canını yediğim.
Yok gelmedi valla, para biriktiriyor.
İftardan sonra yayın bir aksilik çıkmazsa olur tabii ki. Teşekkür ederim Mehmet, iyi yayınlar dileğin için. İmliksiz iyi oyunlar dileğin için çok teşekkürler, sağ olasın. Atak yüzde yirmiye alalım. Atak ve can var. Bir de Magic Find var. Taska verelim bütün itemları. Atak ve can itemını birleştirelim şöyle. Kombinleyemiyorum.
One punch, that's all it takes.
Niye kombinleyemiyorum anlamadım.
Water always wears you
Abi hiç iki yıldız çarın yok mu?
Yok Samet gelmedi kardeşim.
<laughs> Nasıl yok ya? Mobil oyun önerebil... Tabii ki tabii ki dostum, dilediğini önerebilirsin. Bizim iftar vakti geliyor yalnız. Nasıl yapacağız abi?
E, salarız ya, ne olacak?
Savaşımız bitince salarız abi.
Vallahi sen bilin Samet.
Abi harbi yarıda bırakıp gidecek halimiz yok abi. En olmadı babam su getirdi bana.
Bak
Yanında bir su çakarım. Çat diye.
sana sana iki yıldızlı task.
You can't get blood from a
Abi yani bende de var. Bende de var.
E, İki yıldızlı bir çar ver demedim mi?
Tamam, teşekkür ederim abi. Haklısın. Ama evet, e, task yerine o zaman ben bunu koyayım diyeceğim. Ya dört warrior olmasının bir anlamı olur mu? Olur olur.
Let's roll.
Niye olur biliyor musun?
Olur, niye olmasın ya?
Çünkü her warrior artı sekiz armor oluyor ya. Artı sekiz armor olan fazladan bir çarımız olmuş olur.
Tabii canım.
Abi biz ikimiz de varıyor gidiyoruz değil mi Keko Keko?
Ya gidek ne olacak ya? Bak vuruyoruz ağızlarına.
Abi karanlıklar aydınlığa nasıl çıkacak peki ikimiz de varıyor gidersek?
Evet. Bir sorun olabilir.
Bence biz birbirimizi yiyeceğiz ya. Ya birbirimizi yiyeceğiz derken kavga maksadında değil. Hani böyle zardan gelmeyecek bana öyle geliyor.
Anladım anladım. Ya birazcık ben bir iki kez oynamam gerek.
Suyumu içerim kenarda Mehmet'im ya, ne olacak ki? Sonra yeriz yani. Sofra bir yere kaçmıyor.
Can't get blood from a stone.
Ama ben kaçıyorum deyip böyle şey yapıyormuşum değil mi?
Hmm.
Deparı vura vura.
Hı. Bana sat yayını git ya.
Sıkıntı yok abi. Ben kapatıyorum zaten.
Sen gelince he, sen gelince ben kalkarım.
Akşam tekrar atıyorum. Beast. Beast dönebiliriz bu arada ama. Level basalım da chat, sağda kalabalık duralım.
Hı.
Sahada kalabalık duralım, level basalım. Şu assassinleri komple kaldıracağız misal. Bu üç assassin topal eşek. Dümdüz topal eşek. Arkadaş gene gittik kuru kuru varıyor gidiyoruz ya lan. Bu arada bak.
Ya Warrior candır ya.
Görüşürüz. Memo sağ olasın. Allah kabul etsin. Teşekkür ederim. Sen yayını bana devret, ben feedlerim. Eyvallah Ozancım, teşekkür ederim.
<chuckles>
Çok güzel teklif, sağ olasın. Delikanlı gibi vuruşuruz. Delikanlı gibi. Her zaman her daim vuruşuruz. Zaten bunların canı da az kaldı abi. Biz bunların defterini düreriz abi.
Bak Warrior temiz. Ya para da iyi geliyor ya bunda. Yoksa bir el...
Abi deli gibi geliyor ya.
Hmm,
Ben teknikerim. Konuşmaktan bugün ağzım kurudu. Sen kaç saattir yayındasın? Nasıl devam ediyorsun? Alışkanlık. <laughs> Alışkanlık herhalde, bilmiyorum. Ya da belli bir süreden sonra hani hissizleşme mi oluyor artık?
yani öyle de diyebiliriz.
Abi bir adam verir misin bana, bir adam daha? Teşekkür ederim. Mümkünse bir tane assassin.
Welcome to the Marines.
<chuckles> Dur bir dakika.
Asas ver, asas.
My sister.
Hah, Allah razı olsun.
Hassas vereyim.
üç asas yapalım.
Sorry, Shaman.
<chuckles>
altı warrior yaptım ben.
Gördüm. Kısmet dokuza inşallah.
Ben level basıyorum da ne koyacağım sahaya onu bile bilmiyorum ki.
<chuckles>
Biz var ya warrior giderek birbirimize o kadar iyi şey yapıyoruz ki chat, o kadar iyi trollüyoruz ki şu an.
Heh,
Ya da şey de olabilir. Gerçekten iki tane sağlam warrior herkesin içinden de geçebilir diyecektim ki abi ben elendim.
ben de eğlendim şu an.
Bir tane herif var beni eliyor şu an.
<chuckles> Evet. Şey, e, spamcı build yapmış ya.
İşte Beast de benim aklıma gelmedi ki.
Aslında Birimizin yapması gereken şeyi yap.
Go one hundred push-ups, one hundred sit-ups, one hundred squats, and a ten kilometer.
Abi ben beynimi çıkardım, sadece warrior'lara tıklıyorum. Görüşürüz.
I rock.
Al bak sana bir tane üç level. Al abi daş vereyim sana üç level.
Ver.
We're wolves.
Ben sana üç level daş vereyim abi.
Ben şunları kullanmamışım.
Demokrasi getirdiler sana ve Alp'e getirdiler vallahi abi. Agalar ezan okunuyor bizim burada. Benim kamera kapalı, hemen geliyorum.
Öyle ya. Figoloji.
Tamamdır. Fight bitene kadar buradayız. Babam getirdi suyumu.
Kardeşim Allah kabul etsin.
Gömdüm ben suyu. Bana yeter.
You ought to read.
Ben suyla yaşayabilirim abi.
Allah kabul etsin canım benim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Vallahi ben yaşayamam.
One punch, that's
Şimdi.
Evet, task da oldu iki.
all it takes. Killing can save a life.
God of War'ı da aldım tekrar.
I used to be a painter.
Bunu da aldım. Bir tek Redex'i almıyorum.
Then I became Blade Fury.
Ha, ha. Bir tane daha iki oldu. Güzel, biz bunları üçleriz ya.
I feel dizzy.
Ama ben ba- basmalı mıyım? Adam mı aratmalıyım? Bilmiyorum ki ne halt yiyeceğim ben. Adem'im teşekkür ederim. Sağ olasın. Meksikara çok teşekkür ederim. <laughs> Kolay gelsin dediğin için. Çok sağ ol. Hala adamın söylediği aklında ya. Abi senin billurları gezdiririm ama bu oyunu izlemem amına koyayım. Bu net.
Çok etkili olmuş ha.
Yok, gerçekten çok etkileyici konuştu. Aklımda kaldı şimdi. Replik aklımda kaldı. Hani hem bir yandan sevgisini dile getirirken bir yandan da yapacağın işi dürtükleyeyim şeyini de veriyor orada. Mesajını da veriyor.
Tabii canım, mesaj önemli ama burada.
Abi bana assassin vermeyi bıraktığını ne zaman söyleyecektin acaba?
War never changes.
Dur alayım alayım. Abi oradan satınca senden gidiyor mu?
I'll never get a bigger bounty than kid with a
Özür dilerim. Onu bilmiyordum.
Abi bunu verme. Bundan var bende. Başka assassin ver.
Bir dakika o zaman.
Don't take the bait.
Başka assassin ver. üç assassin kombomu almışsın elimden. Hiç hoş değil.
Heh.
Bunu verme bunu. Bu maymunu istemiyorum ben. Ha, teşekkür ederim. Bak çok iyi oldu. Çok iyi denk geldi. Hem de Beast denk geldi. Müthiş oldu bu. Sevgi yumurcağı bir toksik o. <laughs> Canının sağlığı ya. Banladım onu. Yani o kadar açık bir dille yazmasa daha iyi olurdu da.
Tabii canım.
Ne bileyim, insanın eğlence anlayışı farklı şimdi.
Yani farklı, doğru.
Adamın biri üç level ayı çıkardı abi. Dövemiyorum onu.
Ben de ben de. <chuckles>
Kurbanlık danaya girer gibi gireceğiz şimdi ayıya. Bizimkilerden biri taşlaştırıyor da kim taşlaştırıyor? Bizim golem galiba. Bunlar ne değişik oynuyorlar arkadaş ya. Deniz Alp'cim teşekkür ederim balım, eyvallah. İftar açıldığına göre ne yapayım? Ben de seni yalayarak mı açayım oruç?
Heh, heh.
Bilemiyorum şimdi, hani ben iltifata iltifatla karşılık vermeyi severim de buna nasıl karşılık vereceğimi bilemedim.
Don't take the bait.
Deniz Alp diyor ki sağ olsun seni diyor yalarım diyor. Ben bunun ötesine nasıl çıkabilirim? Ne yapabilirim? Oyun ne zaman öneriliyor? Şu an öner gitsin. Stone taşa çeviriyordu eskiden.
Yok.
Doğrudur, iki tane taş var elimizde. İki tane taş nasıl var ya? Ha, elementalist var. İki tane taş yok. Bizim hem şu su kabarcığı var ya, su fıtı fıtısı. Bu arada üçlemeye çok yakınız abi çok çere. elli golduz, birçok çarı üçleyebiliriz. Bir tek işte Warrior'un hantallığını üç asasla kurtarmaya çalışıyoruz. üç asasla beraber Warrior'un hantallığı da kurtardık mı yeriz biz bunları ya. Olur olur yeriz yani.
Tamam, birileri elendi.
En azından bir ekibi yedik. İki gold geldi o ekipten bize abi. Allah bereket versin, güzel para.
Abi canım paraları indir. Yalnız benim bir tık daha para biriktirmem lazım.
Tövbe bismillah. Çocuğa hem Mobot vurdu, hem Adem vurdu, hem Deniz Alp vurdu. Nasıl bir combo o?
I used to be a painter.
Bir tane daha üç level çarım oldu.
Şu o kediden vereyim mi sana?
Kediden.
Alabiliyorum. Var ya Refox kılıç ustası.
Ya onu iki yıldız falan yaparsan on numara olur abi.
Asas. Tamam. Tamam, mantığını ben geç de olsa çözmeye başlıyorum.
Live by the sword, kill by the sword.
Allah eyvallah abi. Teşekkür ederim. Güzel çarlar veriyorum. Biz şunu satalım, elli gold payını kaybetmeyelim. Valla benim Warrior'larda üç yıldız oluyor gitgide.
Ben her zamanki gibi iki yıldızda kaldım ya.
Abi işte bak dediğim gibi iki Warrior çıkmanın olayı o. Biz birbirimizi yedik. Baksana bizimkiler böyle sırt sırta verip vuruşuyor da yemiyor ki.
Maalesef. Bir yere kadar.
Evet evet. Buradan ikincilik falan geliyor galiba bize, emin değilim ama. Diğerleri gold biriktirmiyor. Oradan yola çıkarak şey diyebilirim.
Bir şansımız
Biriktireni de varmış.
Live by the sword, kill by the sword.
olabilir.
Abi benim Warrior'lar paso üç yıldız yani. İstersen sana şöyle bir üç yıldız vereyim. Volkanik buff'ı falan açabiliyorsan belki.
Volkanik buff'ı iki oldu. Evet, ikide dört güzel. Ben dokuz warrior yaptım da.
one hundred push-ups, one hundred sit-ups, one hundred squats, and a ten kilometer run every day.
Hatta f- bak şimdi bir tane daha şey olan var ya, bu e, Doom Arbiter diye bir şey var. Onda Witch cadı buff'ı da var. Fallen Witcher'ı sattım. Hem Warrior hem cadı, onu aldım. Şey yapmak için. İki buff'ı da almak için hem de
İyi yapmışsın abi. Red Fox'u sahanda tutmana gerek yok ya. Hani kenarda da dursa olur o.
e, gelirse sana veririz ya.
Hani şey satmadığın sürece abi sahanın kenarında dursa da oluyor o.
Tamam.
Oh, the tundra.
Draw.
Dur bakayım bir dakika.
One punch, that's all it takes.
Abi task'ını benden alıp başka bir şey verebilirsin.
Tamam.
one hundred push-ups, one hundred sit-ups, one hundred squats,
Başka ne vereyim ki sana? Bende hep Warrior var. Full.
İşte Warrior
Asas mı?
ten kilometer run every day.
herhangi biri.
He, Warrior herhangi biri. Şöyle yapalım o zaman.
Welcome to the Marines.
Oh. Balık falan harici benim altı Warrior buff'ı gitti de Werewolf falan varsa sana zahmet. O da var.
Oh, I feel dizzy.
Werewolf yok. Cave Claw'lar var.
Anladım. Anladım abi. Sağlık olsun abi.
Dur bakayım.
Şevket'im hoş geldin balım. Aleykümselam. He gene mi aynı muhabbet ya? Sol klik yiğitleri. Baba yiğitler ya.
Did you drift
Ne güzel dağıtıyorlar sol kliği. Hayran
Hı.
By the sword, kill by the sword.
kalıyorum gerçekten.
We're wolves. Get it?
Ya hatun falan olsam ilk arayacağım kriter bu olurdu abi.
I
Sol klikle vatan kurtardı mı? Onu yapan çünkü geri kalan her şeyi yapar.
It's just a laugh.
<laughs> Sinan abi dün çok yazdık. Boş ver ya valla. Yani seni şey abi böyle susturmak için falan demiyorum da yanlış anlama. Hiç şey ya çünkü hani NATO boşluğa atıyoruz, anladın mı mermiyi? Sekip bir yerimize gelecek, sinir sistemimize gelecek. Ondan ateş etmiyorum ben. Abi benim param duruyor. E benim saham da güçlü. E, altı tane warrior'um var. E, üç tane assassin'im var. Bunun yanına e, dördüncü Beast'e ekleyeyim ben ya. Dördüncü Beast kimi bulursam güzel olur. Razor Claw'ı bulursam güzel olur. Misal.
Razor Claw'ı bulursam ben de alırım, sana koyarım oraya.
Abi sana koyarım falan yani şimdi.
Öyle yapabiliyor muyum? Ya senin board'una koyarım ya.
Sana zahmet iyi olur abi.
<chuckles> Ya yalnız kötüyüm.
Şey o Cave Cave Warrior'un yanına verebilirsin abi.
Ba Bana dense kızardım. <chuckles> A, balık geldi.
Şimdi yani tamam aramızda belli bir muhabbet var da. Senin sana koyarım falan hani bilmiyorum.
Yani iftardan sonra olabilir.
Tabii iftar sonrası.
Yani biz nihayetinde kardeşiz.
Oğlum tık tıkladım geldi. Abi o iş öyle işlemiyor. O kardeşlik şeyi öyle değil. O öyle değil sanki ama.
<laughs> <chuckles>
Şunlara bir dövek artık, ben iftara gideceğim. Oğlum yayın dayağınıza oturun lan. İstanbul'a ne kadar kaldı abi ayıptır sorması.
Harbiden bizim de beş dakika var.
beş dakika.
<chuckles>
Abi biz beş dakikaya var ya çok affedersin bunları siker iki de pantol dikeriz.
İnşallah.
Pantolonları dikemeyebiliriz ama bunlar konusunda fikrim sabit.
<chuckles>
Baksana abi bir ikisinin de sekiz canı kaldı.
Tabii de.
Bunlar kazara birbirinin canını alır zaten biter gider ya.
Alırlar aynen gider.
War never changes.
Eee, Werewolf istiyor muydun sen?
Get it?
Ee, Werewolf yok abi.
Who would have guessed?
Abi sen kafana göre takıl ya. Oraya o Assassin'i sökme kurban olayım. Onun dışında her şey bana kafi.
Wolves in wolf's clothing.
<laughs> Evet.
Assassin'i sökersen yatarız aşağı.
Sökmem.
Ben kardeşimin sözünü dinlerim.
Allah razı olsun abi. İlk başta böyle biraz geç e, tahakkuk etti bazı şeyler. Anamızı katlattın ama olsun.
Alsın al.
<laughs> İlk, ilk tur bir böyle minyonlar dövdü.
Ama işi
Minyonlar ya. Gururum incindi.
ama baksana şuna, adamları ezdik geçtik yani.
Minyonlar dövdü bizi ilk tur.
Babuş iftar yaklaşıyor derken adamın iftarı geçti.
Arkadaşlar ben Ankara'dayım. Benim iftar gitti. <laughs> Ben su içtim. Babam verdi kenarda.
Hmm.
Gel lan dedi yemeğe.
İşte
Aa, birinciliği aldık bile.
en iyi
Ne dedim? Ne dedim? Pantul dikemiyoruz ama agaları hallettik.
ya. Biz boşuna. Aa, bunda seviyen farklıymış.
Doğudan Doğuda da pan dört yaptı beni. Yarım level gibi bir şey verdi ya. Sağlık olsun. Evet e, sevgili arkadaşlar, YouTube'dan izleyip vakit ayıran herkese teşekkürler.
Öyle öyle.
Gelecek bölümlerde kaldığımız yerden devam edeceğiz.